İnanmıyorum, Yiğithan şimdi melodika çalıyor. Bu müziğin ismi ne acaba?
Çay.
Ben şarkı mı söyleyeyim? Ne istiyorsun? Ali Baba'nın çiftliğini söyleyelim mi?
Aa, Mehmet.
Peki. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Oo, çok güzel çalıyorsun ya.
Açar.
Çal bakalım hadi. Keşke notalara da bassan. Onun hortumu vardı. O hortumunu kullan.
Ah, balık.
Efendim.
Ah, balık.
Ne? Bant var orada değil mi? Balonun bantları var. Ben onu çöpe atacağım. Tamam, çöpe atıyorum. Hadi sen melodikanı çalmaya devam et. Evet. Yiğithan melodikasını çalıyor.
Çay.
Ne söylüyorsun Yiğithan?
Çakıt.
Şarkı söylüyorsun. Peki hadi bakalım. Çok duygulandım. Çok güzel çalıyorsun. Bravo sana.
Babaç.
Efendim ne var bir görebilir miyim ben de?
Babaç.
Bakalım.
Arka.
Evet.
Arkaç.
Evet orada.
Arkaç.
Hı hı, markası.
Ne ne ne
Neler konuşuyorsun melodika ile çok merak ediyorum. Efendim. Öyle mi oldu?
Dondum.
Öyle mi olmuş?
Dondum.
Hadi çal bakalım.
Dondum.
Hadi çal bakalım.
Oh, çöpüç.
Ne oldu?
Çöpüç.
Evet, onun nereye koydum bilmiyorum.
Aa, çöpüç. Hı?
Evet, onun hortumu var.
Aa,
Evet, ağızlığı var ama evet hiçbiri yok şu an.
fuçuç. Aa, fuçuç.
Evet, ağızlığı yok.
Çöpüç.
Evet.
Çak. Pit.
Pil mi takılacak ona? Ona pil takılmasına gerek yok.
Ka.
Ona pi-, ona pil takılmıyor Yiğithan.
Pit. Babaç. Babaç.
Babana mı söyleyeceksin pil taksın? Ama ona pil takılmıyor. Onun hortumu vardı biliyorsun.
Ah.
Ah, çok güzel çaldın gerçekten.
Şöyle.
Çok eğlendim. Bravo sana. Hortumunu kullanmadan, ağızlığını kullanmadan Yiğithan'ın melodika çalma şekli böyle.
Baba.
Bay bay, hoşça kalın. Yiğithan müzik yapmaya devam edecek. Bay bay.